Popit çılgınlığı devam ediyor. Gül abla en sevdiği popitleriyle oynuyor. Uf, Gül abla çok sıkıldı. Çünkü daha büyük popitler istiyor. Daha büyük popit nereden bulsun ki? Bunlar küçücük. <gasps> İşte bu. Hadi balon şişirelim. Sarı, yeşil, mor, bir de mavi, kırmızı, sonra turuncu. İşte balonlarım hazır, yaşasın. Şimdi onları duvara yapıştırmalıyım. İlk önce mor sıra. Şimdi de mavileri koyayım. Üstüne yeşiller. Sırada sarı sıra var. Ve turuncular. En sonunda kırmızı.
İşte dev popitim hazır. Buse gelsene. Dev popitimi görsene demeden önce sizlere merhaba demedim arkadaşlarım. Hadi herkes ekran başına toplaşsın bakalım. Dev, giant. Evet, Türkiye'de ilk defa dev, kocaman arkadaşlar evimizin boyunda bir popit yaptım. Bunu nasıl patlatacağım? Buse'den detayları dinlemek için yanımıza davet ediyoruz.
Geldim anneciğim, dur. <gasps> Vay canına, bu ne anne?
Yavrucuğum seninle beraber oynamak için dev bir popit bize ancak bu keser Buse'cim. O minik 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 oynamaktan çok sıkıldım Buse.
36'lı. 36'lı. Bir şey diyebilir miyim?
Hadi taş kağıt makas.
Seni şuraya alayım. Seni şuraya alayım. Seni şuraya.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapmak için, challenge yapmak için benim de popitimin olması lazım.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Ben de bu duvara popit yapıyorum. Hadi başlayalım.
2 hours later.
İşte budur ortak. Yakala. Evet. Yakaladım, aferin. O senin, bu da benim. Benimki sekizgen, seninki kare. Bakalım önce kim patlatacak? Zarlar gelsin.
Önce bir seni tebrik edebilir miyim? Hırsından dolayı Buse'cim.
Tebrik edebilirsin anneciğim. Çok hırslıyımdır. Challenge'ı ben kazanacağım. Woohoo! Yakala. Zarları atıyoruz.
Çıkan sayı kadar balon patlatıyoruz.
Popitini önce bitiren kazanır. Hadi bakalım. Teker teker mi yapacağız?
Evet.
O zaman ilk sen başla hadi.
Ama ikisi aynı zar olduğu için Buse'cim hangisi hangisini attığını nasıl bileceğiz? 6 geldiyse ben sahiplenirim onu.
Tamam, at hadi, at ve patlat diyorum. 1. Patlat.
Balon patlatma konusunda çok da iyi olduğumu ve cesaretli olduğumu söyleyemeyeceğim Buse.
Bakamayacağım. Hadi.
Buyur seni alalım.
Atıyorum.
6
6! Oh, İnanılmaz. 1, 2, 3, 4, 5.
Ay!
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Sıra sende. Hadi bakalım. 2.
2
Oh!
Ay ne kadar hızlıydı.
Hızlıydın bakıyorum da. 4.
4
1, 2, 3, 4. Woohoo! Devam.
Bence bu inanılmaz stres giderici bir şey Buse'cim.
Evet, dev popitler yaşasın.
6.
6.
Yaşasın, gel alınırım çok. Gel.
Ay elindekine dikkat et hadi.
6. 6.
Hadi.
Hiç cesaretim yok.
Ben patlatacağım hadi.
Hayır.
2, 3, 4, 5, 6.
Hem korkuyorum hem de çok büyük keyif alıyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli.
1.
Bir. Oh, yaşasın. Bundan sonra hep bir. Buse hep bir.
Aa!
Buse hep bir.
Patla be. Hadi.
Atıyorum.
1. Dırırın. 4. Oh! Attım. 6.
6 mı? Of ya.
Woohoo! 1. Arkadaşlar korkuyorum.
Tamam, fire verdi.
1.
Dur.
2, 2, 6. Ay. Devam.
5.
5.
Hiç bana 5 gelmedi. Ayrıca bir rakamdır.
Hadi. 1. Woo! Bir sırayı komple bitirdin ya.
İlk sırayı bitirdim. Wow.
Vay canına. Bana bir 6 gelse arkadaşlar 2 tura biterim artık ben. 1.
1.
Of ya.
Hadi bakalım, hadi arkadaşlar lütfen. Enerji zamanı.
Balonum iniyor. Çabuk atmam lazım. Çabuk ol. Balonum iniyor. Bir patlat patlat çabuk ol. Balonum iniyor. Balonum iniyor. Allah'ım. 2, 1, 2. Tamam devam. Ah, balonum iniyor arkadaşlar, patladı da.
Bir rakamı lütfen şuradan kazıyabilir miyiz?
Kazıyım mı? Hayır yapma. At hadi. 3.
3.
Devam. 1, 2, 3. Diyorum. 2.
2.
Woohoo. 3. Ay çok az kaldı benim. Benim çok az kaldı. 6 gelse. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelse bitiriyorum arkadaşlar. Ah, 2.
2.
Hadi devam. 6 gelmesin lütfen. 3 süper. Annemin 5.
Bana pek 1 gelmesi lazım Buse'ye.
Benim 4 kaldı. Oh.
Buse'ye 4 sefer 1 gelmesi lazım. 1, 2, 3, 4. 1, 1, hadi.
Ah, çok korkuyorum.
Buse.
Ah, hayır ya. Hadi.
Şöyle açabilir miyiz ortalığı lütfen? Şöyle sakin.
Çok heyecanlıyım. Hayır, zar tutmak yok. Salla, salla, salla. Salla, salla, salla. Fırlat. Oh.
3.
Oh. 1, 2, 3.
Son 2'yim, son 2.
Arkadaşlar her şeyi bu belirleyecek.
1.
1, 2, 3, 4. Yaşasın. Ben kazandım. Boom.
Bunları neden patlattın?
Çünkü ben kazandım anneciğim bu challenge'ı bir önceki gibi yine ben kazandım. Tebriğini bekliyorum. Bir kutlarsın yani artık.
Bükemediğin eli, yenemediğin bedeni öpeceksin derler. Yani aslında öyle demezler de Gül ablanın.
Yenemediğin bedeni öpeceksin.
Hayır yani evet.
Tamam Gül abla, anlıyoruz, anlıyoruz. Bunlar hep kaybetmenin vermiş olduğu IQ'suzluklar. Veda edebilir miyiz?
Hepinizi çok seviyorum canlarım, canım arkadaşlarım. Sizler benim birer çiçeklerimsiniz. Hepinize kocaman sevgilerimi gönderip videolarımızı lütfen sonuna kadar atlatmadan izleyin deyip, reklam çıkarsa da şöyle tıklayıverin deyip, kanalımıza hala abone değilseniz deyip, hepinizi aşağı yorumlara bekleyip, kocaman kalbimi gönderip videomuzu artık bitiriyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.
Güneşsiz, kapalı bir Temmuz günüydü. Gül abla çok sıkılıyordu. Ne yapsa bilemiyordu. Önce biraz telefonuna baktı. Biraz piyano mu çalıştı acaba? Evet piyano çalışsın. Birkaç tane basayım ama of hiç de canım istemiyor. Ne yapsam ne yapsam bugün çok sıkıcı. Poyraz bilgisayara ne yapıyorsun? Ver bakayım bana şu bilgisayarı. Aklıma mükemmel bir fikir geldi. Hemen dobişkoyuncak.com'a girip slime seti alacağım. Dobişkoyuncak.com. Evet işte bu site. Slime setlerine tıklayayım. Bakayım bakayım. Instagram slime seti. İşte bu. Gül abla slime seti. Bunu almalıyım. Şimdi bekleyelim gelmesini. <gasps> O da ne? Zil mi çaldı? Yok artık. Vay canına, slime setim gelmiş. Çok mutluyum. Bir dakika, bir dakika. <gasps> Popitler. <gasps> İşte buradasın. Alayım. Bunu da alayım. İşte bunu da alayım. Bunu da alayım. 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 Seni de alayım. Seni de. Sen de buraya gel. Bunu da alayım. İşte tamam. Şimdi ortamı kuralım. İşte bu.